Nübüvvetinden evvel de o sallallahu aleyhi ve sellem bir nebi gibi yaşamıştı. Emniyet insanı. Onun çocukluk, gençlik ve olgunluk dönemlerinin hepsi peygamberliğinin mukaddimesi, basamakları ve merdivenleri mahiyetindeydi. Öyle ki onu tanıyanların birçoğu risaletini ilan eder etmez hemen ona inanıp teslim olmuşlardı. Zira o hayatında bir kere dahi yalan söylememişti. Ve işte bu insan şimdi Allah'tan Celle Celaluhu bahsediyor ve peygamber olduğunu söylüyordu. En küçük meselelerde dahi hilaf-ı vaki söylemeyen bir insan nasıl olur da böyle büyük ve ulvi bir meselede yalan söyleyebilirdi? Bu asla mümkün değildi. İşte o günün insanı böyle düşünüyor, herkes olmasa bile inat ve hasedi terk edenler derhal imana geliyorlardı. Yaşadığı devir, evet, cahiliye devriydi. Fakat bu isim onun hususi zamanının dışında kalanların yaşadığı hayata verilen bir isimdi. Yoksa o hiçbir zaman cahiliye devrini yaşamamıştı. O emin bir insandı. Onu herkes de böyle kabul ediyordu. Öyle bir emindi ki, söz gelimi sefere çıkmayı düşündünüz, hanımınızı bir yere bırakmanız lazım geldi, gidip hiç tereddüt etmeden Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem bırakabilirdiniz. Siz gelinceye kadar kaşını kaldırıp ona bakmayacağına katiyen şüpheniz olmazdı. Malınızı birisine teslim etmeyi mi düşündünüz? Hiç tereddüt etmeden gidip Muhammedül Emin'e teslim edebilirdiniz. Edebilirdiniz de malınızın zerresine dahi zarar gelmeyeceğine inanırdınız. Bir mesele hakkında sözün en doğrusunu öğrenmek mi istiyorsunuz? Hemen doğruluğun andelibi zişanı o sadakat timsaline koşar, onu dinler, ondan işittiklerinize göre hüküm verir ve onun beyanlarını her işinizde esas kabul ederdiniz. Zira o, hayatında bir kere dahi olsa yalan söylememiştir. Delil mi istiyorsunuz? İşte o Safa tepesine çıkmış ve etrafını çeviren insanlara soruyor. Şu dağın arkasından bir ordu size hücum etmek üzere geliyor dersem bana inanır mısınız? Herkes bir ağızdan, evet inanırız çünkü senin hiç yalan söylediğini duymadık diyor.
Bunu söyleyenler arasında Ebu Leheb gibi din düşmanları da vardır. Ancak hepsi de onun doğruluğunu tasdik ve güvenilirliğini teslim etmektedir. O daha anne karnında iken babasını kaybetmişti. beş altı yaşına vardığında da annesini kaybetti. Bunun üzerine onu dedesi Abdülmuttalip himayesine aldı. Derken sekiz yaşına henüz basmıştı ki dedesi de vefat etti. Sanki kader onu her şeyden tecrit ediyor ve bütünüyle Allah'a Celle Celaluhu teslim olmaya hazırlıyor gibiydi. Ona el uzatabilecek bütün hamiler teker teker gidiyor ve nuru tevhid içinde ehadiyet sırrının zuhuruyla doğrudan doğruya ve fiilen Cenab-ı Hakk'ın himayesi ihtar ediliyordu. O kelime-i tevhid ve hasbünallah cümlesini ta baştan vicdanında duyarak söylemeliydi. Onun içinde zahiri esbabın bütünüyle devre dışı kalması gerekiyordu. Ve öyle de oldu. Allah'ın Celle Celaluhu kulu manasına gelen Abdullah, emin ve doğru kadın manasına gelen Amine, onun dünyaya gelmesine sebep ana ve babaya ait isimlerdi. Evet, o emniyet doğuran, emniyetin emanetçisi bir kadından dünyaya geliyordu. Risaletten evvel ubudiyetle serfiraz olan bu şerefi nevi insanın babasının adı da Allah'ın kulu manasını taşıyordu. Bunlar rastlantı değildir. Değildir, zira bunları takdir buyuran Allah'tır Celle Celaluhu. O yetim büyüdü. O yetim olarak büyüdü. İleride yükleneceği çok ağır bir yük, büyük bir vazife vardı. Ve ona şimdiden hazırlanması gerekiyordu. Tevekkülün zirvesinde bütün güçlüklere göğüs gerebilecek bir yapıda yetişmeliydi. Zenginliğin şımarttığı veya sefaletin, yoksulluğun tamamen pısırıklaştırdığı bir insan olmaktan Allah Celle Celaluhu onu korudu. Ve hayatının her safhasında itidal ve istikameti muhafaza eden, ifrat ve tefritten uzak bir insan olarak yetişmesini temin etti. Bir liderin bu türlü sıkıntılı günlerden geçmesi çok mühimdir. Yetimliğin ne demek olduğunu bilmelidir ki, raiyetine şefkatli bir baba gibi davranabilsin. Fakirliği tatmış olmalı ki, idaresi altındakilerin durumunu idrak edip onlara öyle muamele etsin. İşte Allah Resulü'nün yüce ahlakı içinde bir nüve halinde bulunan yetime ve fakire el uzatma, onları görüp gözetme hasreti, yaşadığı bu hayatın suyu, toprağı ve havasıyla besleniyordu.
Sonra o zirvelere çıktığı zaman da bu ilk halinden hiç mi hiç taviz vermeden ve hayatı boyunca yaşama tarzını değiştirmeden dümdüz yaşamış, benzeri olmayan bir şahsiyettir. Ömrünce yetimi azarlamadı ve isteyeni boş çevirmedi. Zira bunu ona bizzat Cenab-ı Hak talim ve emir buyurmuştu. Elem yecidke yetimen feâvâ ve vecedeke dâllen fehedâ ve vecedeke âilen feaghnâ feemmel yetîme felâ tekhar ve emmes sâile felâ tenher ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. O seni yetim bulup barındırmadı mı? O seni hayrette bulup hidayet etmedi mi? Seni fakir bulup zengin etmedi mi? Öyle ise yetimi hor görme, dilenciyi azarlama, Rabbinin nimetini de anlat da anlat. Abdülmuttalib'in yanında. Abdülmuttalip ondaki peygamberlik nurunu çok önceden sezmişti. Onunla beraber geçen günleri hep bereketli ve yümünlü geçiyordu. Onu büyüklerin meclislerinde oturtuyor, ona izzet ve ikramda bulunuyordu. Onda insanlığın kurtuluşunu görüyordu. Allah Resulü'nün bakışlarında bir derinlik vardı ki, bir başkasında bu bakışlardaki derinliği görmek mümkün değildi. Belki de atalarından peygamber olduğu rivayet edilen Lüey, kendi neslinden böyle bir peygamber geleceğini müjdelemiş ve Abdülmuttalip bu müjdeye istinaden Allah Resulü'nün peygamber olacağını keşfetmiş veya hissetmişti. Hatta denilebilir ki bundan dolayı torununu çok aşırı şekilde seviyor ve onu kendi gözünden bile kıskanıyordu. Vefat edeceği an bu dev adam Muhammed'ini bir daha bağrına basıp sevemeyeceğinden hıçkıra hıçkıra ağlamıştı. Düşünün ki Ebrehe ordusu karşısında sarsılmayan ve senelerce süren ficar harpleri esnasında dünya kadar düşman kabilelerle yaptığı savaşlarda gözü dahi nemlenmeyen bu büyük insan, kutlu torunundan ayrılacağı mülahazasıyla bir çocuk gibi hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Böylece Abdülmuttalip vesayeti de bitiyor demekti. Evet, o da son vasiyetini yaparak gözlerini hayata yumdu. Artık bundan böyle o Dürrü Yekta'yı Ebu Talip himayesine alacaktı.
Ebu Talib'e intikal. Ebu Talip sözünde durdu. Allah Resulü'nü kırk seneye yakın himaye etti ve ona müzahir oldu. Onun bu iyiliği karşılıksız kalmadı. Cenab-ı Hak da ona Hazreti Ali radıyallahu an gibi evlat nasip etti. Her nebinin nesli kendinden devam ediyordu. Halbuki Allah Resulü'nün nesli Hazreti Ali'den devam edecekti. Hatta Efendimiz'e isnat edilen böyle bir rivayet olduğu da söylenmektedir. Hazreti Ali radıyallahu an iki cihan serverinin vilayet yönünü temsil ediyordu. Bu itibarla o bütün velilerin sertacı sayılır. Kıyamete kadar gelecek bütün tarikat erbabının, bütün ricalin takdirle yad edip inkiyat edeceği, Sultanlar Sultanı, Şah-ı Merdan, Haydar-ı Kerrar, Damad-ı Nebi, Ali'yül Mürteza, Ebu Talib'e Allah Resulüne karşı gösterdiği mürüvvetin bir hediye ve bir karşılığı gibiydi. Ebu Talip de babası Abdülmuttalip gibi sadece zahiri bir sebepten ibaretti. Onu asıl himaye eden ve yetiştiren Cenab-ı Hak'tı. Allah Celle Celaluhu bir taraftan o mümtaz şahsiyeti nebi olma seviyesine yükseltirken, diğer taraftan cemiyeti onu kabul edebilecek kıvama getiriyordu. Gün geçtikçe onun nübüvvetine olan işaretler netleşiyor ve Hazreti Muhammed aleyhisselam herkesin konuştuğu ve herkesin yakından tanıdığı bir insan olarak hep gündemdeki mualla yerini muhafaza ediyordu.